Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yeni Flux modellerini ComfyUI ile beraber kullanmayı öğreneceğiz. Black Forest Labs Flux adındaki modellerini tanıttı. Şöyle bir sayfayı inceleyelim. Burada çeşitli örnek görseller paylaşılmış. Görüldüğü üzere gayet güzel sonuçlar veriyor. Evet, biraz daha inelim. Burada modellerle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Burada 3 tür modelin olduğunu görüyoruz. Flux 1 Pro, bu tamamen kapalı bir model, ticari bir model. Açık modeller var ayrıca Dev ve Schnell modelleri. Dev modeliyle oldukça iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ancak ticari olarak kullanmak isterseniz Black Forest Labs ile iletişime geçmeniz gerekir. Ayrıca Schnell modeli var. Schnell modelinde kalite biraz daha düşük ancak daha hızlı bir model. Lisansı nedir diye sorarsanız Apache 2 lisansını kullanıyor. İsterseniz modelin GitHub sayfasına gidebilirsiniz ya da modeli burada verilmiş linklerden de deneyebilirsiniz. Biz bu modelleri ComfyUI ile kullanacağız. Şimdi gelin gerekli modelleri ve dosyaları indirelim. Black Forest Labs'in Hugging Face sayfasını açalım. Bu arada bu derste kullandığım linklerin hepsini açıklamalar bölümünde sizlerle paylaşacağım. Evet, bu firmaya ait iki adet model bulunuyor. Bu modelleri ve bu modellerle ilgili dosyaları indirmeden önce şunu söylemekte fayda var. Bu modeller oldukça büyük modeller. Bu modelleri ComfyUI ile beraber kullanabilmek için grafik kartınızın oldukça güçlü olması gerekiyor. Bende RTX 3060 12 GB VRAM'i olan bir grafik kartı var. Bu kartımla ComfyUI'da bir görseli yaklaşık 2 dakikada oluşturabiliyorum. Ayrıca bende 32 GB sistem RAM'i de var. Tüm bu ortalamadaki donanımlara rağmen yaklaşık 2 dakikada görüntü oluşturabiliyorum. Ben bu dersi açıkçası donanımı güçlü olup bu modelleri denemek isteyenler için hazırlıyorum. Şimdi öncelikle Flux 1 dev modeline ait dosyaları indirelim isterseniz. Evet, burada Files and Versions'a gelelim. Burada Flux Dev Safe Tensors adında oldukça büyük bir model var. Öncelikle bu modeli indirmeniz gerekiyor. Sonrasında bu modeli ComfyUI Models UNet klasörü içerisine aktarmanız gerekiyor. Aynı şekilde Flux 1 Schnell modelini de ComfyUI Models UNet klasörü içerisine kopyalamanız gerekiyor. Evet, ayrıca Via dosyasına ihtiyacımız var. Buradaki Via klasörünü açalım. Bu klasörden Diffusion PyTorch Model Safe Tensors dosyasını indirmemiz gerekiyor. İndirdiğimiz bu dosyayı da yine ComfyUI Models VAE klasörü içerisine aktarmamız gerekiyor. Hem dev hem de Schnell VAE dosyaları aynı isimde olduğu için ben burada yeniden isimlendirme yaptım. Teknik olarak belki de ikisi de aynı dosyadır. Çok emin değilim ama yine de ben böyle bir yöntemi tercih ettim. Şimdi aynı indirme işlemlerini Schnell modeli için de yapabilirsiniz. Buradan indirdiğiniz modelleri ve dosyaları da daha önce belirttiğim klasörlere aktarmanız gerekiyor. Son olarak ComfyUI için gerekli olan text encoder'ları indirmemiz gerekiyor. Bu sayfanın linkini de sizlerle paylaşacağım. Bu sayfada Flux Text Encoders linkini açalım. Yine buradan Files and Versions'a gelelim. Burada görüldüğü üzere 3 adet encoder var. Clip L Safe Tensors'u mutlaka indirelim. Eğer grafik kartınız güçlüyse veya birden çok grafik kartı kullanıyorsanız FP16 Safe Tensors encoder'ını indirebilirsiniz. Grafik kartınız ortalamadaysa FP8 encoder'ını indirebilirsiniz. Bu indirdiğimiz dosyaları da ComfyUI Models Clip klasörü içerisine aktarmamız gerekiyor. En son olarak ComfyUI'da iş akışını güzelce gösteren bir düğüm şemasını indirmemiz gerekiyor. Burada download butonuna tıklayarak bunu indirebiliriz. Bu indirdiğiniz şemayı herhangi bir klasöre aktarabilirsiniz ve buna bir isim de belirleyebilirsiniz. Şimdi gelin ComfyUI arayüzüne geçelim. ComfyUI'nin indirdiğiniz modelleri ve dosyaları tanıyabilmesi için arayüzü update etmemiz gerekiyor. Manager'ı açıp burada Update ComfyUI diyelim. Evet, burada ComfyUI başarılı bir şekilde update edilmiştir, yani güncellenmiştir der. Sonrasında bu pencereyi kapatabiliriz. İsterseniz ComfyUI'da tekrardan yeniden başlatabilirsiniz. Şimdi indirdiğimiz düğüm şablonunu sürükleyip ComfyUI arayüzüne bırakabiliriz. Bunu bıraktıktan sonra böyle bir düğüm yapısı görüyoruz. Bunları bir inceleyelim isterseniz. Load Diffusion Model bölümünde modelleri seçebilirsiniz. Burada küçük üçgen butonları kullanarak modeller arasında geçiş yapabilirsiniz. Schnell modelinde görüntü kalitesi biraz daha düşüktü. Ancak hızı da buna bağlı olarak daha fazlaydı. Dev modelinde kalite daha yüksek ve hız da yavaştı. Burada ağırlık türü default'ta kalabilir. Clip Loader düğümüyle clip klasörü içerisine aktardığımız dosyaları seçebiliyoruz. Burada ben FP8'i indirmiştim hatırlarsanız. Birinci klip bu olabilir. Eğer birden çok grafik kartınız varsa ya da grafik kartınız güçlüyse FP16'yı da kullanabilirsiniz. Clip 2'de Clip L Safe Tensors var. Bunlar otomatik olarak yerleştirilmiş. Burada ayrıca başka bir tip var. Flux var. Bakalım, SD3 var ve SDXL var. Flux'ı seçelim. Evet, ortada promptumuzu yazacağımız düğümümüz bulunuyor.
Empty Latent Image ile görselin boyutunu belirleyebilirsiniz. Genişliğini ve yüksekliğini. 512'ye 512 yaparsanız görseli çok daha hızlı bir şekilde üretebilirsiniz. Evet, bir altta Random Noise düğümü var. Bu düğümle her oluşturduğunuz görsel rastgele bir şekilde oluşturulacaktır. Eğer belli bir seed değeri girmek isterseniz buraya da belli bir seed değeri girebilirsiniz. Belli bir seed değeri girdikten sonra bunu fixed ile de sabit bir hale getirebilirsiniz. Evet, Sampler Select'ten bir sampler türü de seçebilirsiniz. Şu anda Euler'da kalabilir. Ayrıca Scheduler türünü değiştirebilirsiniz. Step sayısını artırabilirsiniz. Step sayısını artırırsanız görsel kaliteli olur. Ancak görsel işleme süreci uzar. Ayrıca denoise değerini de değiştirebilirsiniz. VAE yükleyici ile de VAE dosyalarını seçebilirsiniz. Bu iki modelin isimleri aynı olduğu için ben yeniden isimlendirmiştim hatırlarsanız. Buradan dev'i seçebiliriz. Şöyle diğerine de bir bakalım. Evet, diğerinde de dev modeli bulunuyor. Şimdi buradaki prompt ile bulutlardan oluşturulmuş görseli oluşturabilirsiniz. Şimdi gelin Lexica Art sitesinden örnek bir prompt alalım. Daha önce bu web sitesini size tanıtmıştım hatırlarsanız. Evet, şöyle bir inelim. Gerçekçi bir görüntü olsun. Örneğin şuradaki görseli bir oluşturmaya çalışalım. Copy prompt diyelim. Evet, kopyaladığımız promptu buraya yapıştıralım. Bu arada bu prompt ne diyor? Merak ediyorsanız DeepL ile bunu otomatik olarak çevirip dönüştürebilirsiniz. Karlı dağlarda renkli, mükemmel bir ışıkta duran güzel sarışın bir kadın. Kodak Portre 400 film üzerine Leica Summicron 35 mm f2.0 lens ile çekilmiştir gibi bir prompt. İsterseniz promptunuzu öncelikle Türkçe yazıp sonrasında DeepL eklentisiyle çevirip replace yoluyla hemen değiştirebilirsiniz. Şu anda İngilizce kalmasında fayda var. İşlemi geriye alıyorum. Evet, ardından tek yapmamız gereken Queue Prompt butonuna tıklamak ve görselin oluşturulmasını beklemek. Evet, buna tıkladık. Şu anda sırasıyla işlemleri gerçekleştirecek. Eğer bu işlemi ilk kez yapıyorsa daha fazla bekleyebilirsiniz. İkinci ve üçüncü denemelerde nispeten biraz daha hızlı oluyor. Evet, görüntü oluşturuldu. Sonucumuz bu şekilde gayet güzel. Ben şu anda kayıt da yaptığım için bayağı bir geç oluşturdu. Yaklaşık 3,5 dakika sürdü bu görselin oluşturulması. Grafik kartınızı ve RAM'inizi meşgul edecek arka plan uygulamalarını kapattıktan sonra çok daha hızlı bir şekilde görsel oluşturabilirsiniz. Bu görseli şöyle bir yeni bir pencerede açalım isterseniz. Evet, görsele şöyle bir yakınlaşalım, bakalım. Sonucumuz gayet gerçekçi, gayet güzel. Lexica'da oluşturulmuş görselin çeşitli problemleri olduğunu görüyoruz.
Evet, bir de sanatsal bir üretim yaptıralım isterseniz. Şöyle bir bakalım. Evet, şuradaki ev görselini bir açalım. Bunu kopyalayalım. Sonrasında kopyaladığımız promptu yapıştıralım ve sonucumuzu inceleyelim. Görsel oluşturma tamamlandı. Burada Flux biraz daha farklı yorumlamış promptu. Son olarak Schnell'de bir görüntü oluşturalım ve videomuzu sonlandıralım. Evet, promptu buraya yapıştıralım. Burada devi değil de Schnell'i seçelim. Ayrıca yapmamız gereken burada da dev değil Schnell'i seçelim V'de ve sonrasında görseli oluşturalım. Evet, görsel oluşturma tamamlandı. Schnell'de de sonucumuz bu şekilde. Oluşturulan görselde sanki bir sharpened, yani keskinleştirme efekti kullanılmış gibi. Ancak yine de fena değil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonraki ComfyUI derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.